2021 Haziran ayı dönemi iller itibariyle merkezi yönetim bütçe istatistikleri açıklandı. Elazığ'ın vergi tahsilat oranı %47.15 oldu.
Hazine ve Maliye Bakanlığı Muhasebat Genel Müdürlüğü 2021 Haziran ayı dönemi iller itibariyle merkezi yönetim bütçe istatistiklerini paylaştı. Paylaşılan istatistiklerin ardından Elazığ'ın vergi tahsilat oranı da belli oldu. Bu yılın ilk 6 ayında tahsil edilen vergi oranı Elazığ'da %47.15 oldu. Dosya analizlerine göre tahakkuk eden vergi tutarı Kuzeydoğu Anadolu İstatistik Bölgesi'nde 3,8 milyar, Doğu Anadolu Bölgesi'nde 10,9 milyar TL olarak açıklandı. Doğu Anadolu Bölgesi illeri bazında vergi tahsilat oranları da Tunceli'de %68.32, Ağrı'da %61.21, Kars'ta %54.21, Erzurum'da %53.05, Ardahan'da %50.69, Erzincan'da %50.17, Bingöl'de %48.76, Elazığ'da %47.15, Muş'ta %46.61, Malatya'da %45.57, Bitlis'te %43.35, Iğdır'da %32.48, Van'da %32.10, Hakkari'de %23.08 olarak açıklandı.